İngiltere Kraliçesi 2. Elizabeth hastaneye kaldırıldı. Buckingham Sarayı'ndan yapılan açıklamada doktorların sabah saatlerinde 96 yaşındaki Elizabeth'in sağlığından endişe duyduklarını ve tıbbi gözetim altında tutulmasını tavsiye ettikleri söylendi. Saraydan yapılan açıklamada kraliçe rahat bir durumda ve Balmoral'de kalıyor denildi. Bir saray kaynağı en yakın kraliyet üyelerinin acilen bilgilendirildiğini ve hükümdarın öldüğü yönündeki söylentilerin önemsenmemesi gerektiğini söyledi. İngiltere Başbakanı Liz Truss Twitter'dan yaptığı açıklamada bütün ülke bu öğle vakti Buckingham Sarayı'ndan gelen haberler nedeniyle derinden endişe duyuyor. Benim düşüncelerim ve Birleşik Krallık'taki insanların düşünceleri şu anda majesteleri kraliçe ve ailesiyle birlikte. Kraliçenin sağlığı konusunda gelecek haberleri bekliyoruz dedi. Diğer taraftan kraliçenin üst düzey danışmanlarından oluşan bir grup olan özel konsey bugün Truss ve yeni kabine üyelerine resmen yemin edecekti. Ancak kraliçenin rahatsızlığı nedeniyle tören ileri bir tarihe ertelendi. Oğlu Prens Charles'la eşi Camilla ve torunu Prens William'ın Balmoral'a gitmek üzere yola çıktığı öğrenildi. Dün doktorları tarafından dinlenmesi tavsiye edilen kraliçe, Kraliyet Danışma Meclisi ile planlanan sanal toplantıyı iptal etmek zorunda kaldı. Önceki gün kraliçe İskoçya'daki evi Balmoral Kalesi'nde yeni İngiltere Başbakanı Liz Truss'ı ağırlamıştı. Kraliçe 70 yıllık taht hayatında ilk kez yeni başbakanı Londra'da karşılamamış, Başbakan İskoçya'ya gitmişti. Truss, Elizabeth'in hastaneye kaldırılmasının ardından tüm ülkenin bu haberden dolayı üzüntü duyduğunu söyledi. Kraliçe bir süredir sağlık problemleri yaşıyor. Yürüme güçlüğü nedeniyle baston kullanıyordu. Tahtın birinci sırasındaki varisi oğlu Prens Charles bir süredir kraliçenin görevlerini yerine getiriyordu. 70 yıldır tahtta olan Elizabeth, dünya tarihinin en uzun süre hizmet veren ikinci hükümdarı oldu. Tarihin en uzun süre tahtta kalan hükümdarı ise 72 yıl 110 günlük saltanatıyla Fransa Kralı 14. Louis. Elizabeth, Eylül 2015'te tarihin en uzun süre tahtta kalan kadın hükümdarı unvanını ele geçirdi. Kraliçe 2. Elizabeth ise babasının 6 Şubat 1952'de hayatını kaybetmesiyle 25 yaşında hükümdar oldu. Eylül 2015'te ise büyük büyük babaannesi Kraliçe Victoria'nın saltanatını aştığında en uzun süre hüküm süren İngiliz hükümdarı oldu. O tarihte yaptığı açıklamada kraliçe bunun hiç arzuladığı bir unvan olmadığını söylemişti. Elizabeth için 2 ila 5 Haziran tarihleri arasında tahttaki 70. yıl dönümü için görkemli bir platin jübile yapılmıştı.